Efendim piyasaları konuşacağız. Trump zaferini ilan etti. Elon Musk'ın da aslında Trump'ı desteklediği ortamda Bitcoin'de hızlı bir yükseliş, dolarda kuvvetlenme ve dolara karşı tek değer kazanan para birimi bugün Türk lirası olarak dikkat çekiyor. Amerikan borsalarında bugün yükseliş hareketini vadeli işlemlerde konuşuyoruz. S&P 500'de yeni bir rekora koşuluyor. Fiyatlamalar diyeceğiz. Önce küresel cepheye bakacağız. Ardından yurt içinde Borsa İstanbul'da aslında bu zafere olumlu bir tepki verdi ki yükseliş hareketini takip ettik. Önce Amerikan borsalarındaki son tabloyu ekranlarınıza getiriyoruz. ABD cephesinde Trump'ın ikinci başkanlık seçimi. Peki Trump eski dönemlerinde olduğu gibi yine ek gümrük tarifelerini uygulamaya devam edecek mi? Bu durum Asya ve Avrupa'da olumsuz bir ticaret zeminini beraberinde getirir. İşte hepsi önemli oluyor. Özellikle Yuan'da bugün değer kaybı, Japonya'nın yeninde değer kaybı hepsi yine dikkat çekiciydi. Dönelim bakalım S&P 500'e yeni bir rekordan bahsettik. 5916 puanda %2.33'lük değer kazancı. Peki teknoloji endeksinde neler yaşanıyor? 20.575 puana geldi. Nasdaq Teknoloji 1.7'lik artısıyla beraber. Avrupa'da da bugün ılımlı bir tepki vardı. Yükseliş hareketini Almanya DAX'ta 0.68'lik artıyla görüyoruz ki 19.387 puandaki rakamlarını da konuştuk. Paris CAC 40'da da yine olumlu bir tablo. Binde 9'luk artısıyla 7478 puandaki işlemleriyle Fransa'da işlemlerinizi karşımıza çıkardı. Hatta Asya'ya baktığımızda bugün orada Şangay'ın yatay negatif bir tepki verdiğini takip ettik. 3384 puandan Şangay pek de olumsuz etkilenmedi Trump'ın zafer ilan etmesinin ardından. Tabii enerji politikaları etkili olacak. Hatta Trump'ın ek gümrük vergi tarifeleriyle genişlemeci bir para politikası izlemesiyle birlikte daha yüksek enflasyon ortamını dünyanın karşısına çıkarabileceği beklentisi de yine karşımızda. Hem göçmenlik hem gümrük vergisi politikaları doları da yine günden güne güçlendiriyor. Tahvil faizleri de yükselişe geçti. Hızlı bir yükseliş. Bugün Fed'in toplantısı başladı. Yarın karar gelecek saat 22'de. Piyasa 25 baz puanlık bir indirimi fiyatlıyor ve 10 yıllıklar %4.46'da. Bugün %4'ten fazla yükselişi konuştuk. 3.62'lerden geldiğimiz nokta 4.46'lar. Amerikan tahvillerine talep azaldı. Tahvil faizlerinin yükseldiği ortamda bizler dolar endeksinde de hızlı bir değer kazancının gerçekleştiğini gördük. Altılı veri setini de paylaşalım çünkü Bugün para birimlerinin hepsinde bir değer kaybı olduğunu gördük. Gelişmekte olan piyasalarda özellikle, ama Türk lirası dolara karşı tek değer kazanan para birimi olarak karşımıza çıkıyor. Trump'ın zaferi sonrasında dolar TL 34.25'te, dolar endeksi kuvvetlendikçe kuvvetlendi, 105.2 puanda %1.9'luk bir değer artışı. Sepet kuru içeride 35.46 seviyesindeki %1.2'lik geri çekilme. Euro dolarda %2'lik düşüş olunca 1.06'ya kadar geriliyor ki 1.08'leri konuşur vaziyetteydik. Euro'daki gerileme Euro TL'de de aşağı yönlü hareketlilikleri beraberinde getiriyor ki %2.22'lik bir değer kaybı. Euro'da içeride karşımızda 36.64'de bir gerileme takip ediliyor. Borsa İstanbul'da Trump'ın zaferine olumlu bir tepki verdi. %3'ten fazla değer kazancı var. 8884 puandaki işlemleriyle ve 6 Kasım tarihinde yine gün içi grafikte ekranlarınıza geliyor ki 8586 puandaki işlemlerini de takip etmiştik. Peki endekslerde görünüm nasıl seyrediyor bugün? Bankalar %2.87 arttı ama hafta başında enflasyonda 2.88'lik oran görülünce Merkez Bankası'nın faiz indirimine ilişkin beklentilerde ötelenme olunca bankalar %5 devre kesiciyle aslında işlemlerini karşımıza çıkarmıştı. 11.557'de bugün %2.9'luk artı, sanayide %2'nin üzerinde yükseliş, gayrimenkul %1'den fazla artarken spor endeksi %1.2 değer kazanıyor. Hemen ikinci sayfaya da bir bakalım. İnşaat sektörü bugün oldukça hareketli. Enka İnşaat'ta pozitif bir görünüm. 5.53'lük artı inşaat sektöründe 11.091 puanda rakamlar. Sigorta 1.3 artarken 50.000 puanı aştı. Kimya endeks 1.9 artı ve gıda sektörü de en fazla değer kazanan sektörlerin başında kendini gösteriyor. 10.434'te gıda %4'ün üzerinde primleriyle takip ediliyor. Şimdi Trump'ın zaferi piyasalarda etkisini hissettirmeye devam edecek mi? Borsada neler yaşıyoruz? Konuşacağız. A1 Capital Satış Müdürü İrem Özbay bizleri bekliyor. İrem Hanım hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk. Merhabalar Gözde Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi bugün piyasa oldukça hareketli. İçeride Borsa İstanbul'da olumlu bir tepki Trump'ın zaferine. Bir yandan Avrupa'da da benzer bir tabloyu konuştuk ama önce genel piyasadaki etkisine bir bakalım. Dolar endeksinde hızlı bir yükseliş, 105 puan aşmış. Tahvil faizleri Amerika'da adeta yükselişini durdurmuyor. Neler yaşandı bugün acaba?
Evet, aslında bugün haftanın en önemli günlerinden bir tanesiydi. Son dönemde özellikle ABD seçimleri oldukça önemli bir konuydu. Trump ve Harris arasındaki yarışta aslında Trump'ın öne çıktığı fiyatlamalarda hep biz doların güçlendiği senaryoları konuşuyorduk. Bir miktar Harris'le beraber anketlerde başa baş gitmesi sonrasında biraz dengeler değişmişti ama bugünle birlikte aslında Trump'ın zaferinin piyasalarda kutlama etkisi yarattığını gözlemleyebiliyoruz. Özellikle dolar endeksi tarafında güçlü rekor seviyeler tekrar tazeleniyor. Özellikle uygulanacak Trump'ın aslında getirmesi beklenen ek gümrük vergi tarifeleri hem Avrupa tarafına ve Çin'e özellikle %60 oranında uygulayacağını söylüyor. Bu gibi süreçler doların güçlü değer kazanmasına neden oluyor. Euro dolar paritesi tarafına bakıyoruz. O tarafta aynı şekilde hızlı geri çekilmeleri takip ediyoruz. Tüm bu etkiler piyasalara coşkuya neden oluyor. Çünkü içerideki fiyatlamaya da aslında şirketler açısından da kurumlar vergisi tarafında aslında indirime gideceği beklentileri var. Bu da tabii ki piyasalar açısından pozitif görünüme neden oluyor. İşte kripto varlıklar tarafında işte Elon Musk etkisiyle birlikte orada da pozitif görünümün devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani şu aşamada içeride bizim de aynı şekilde piyasamızda bir coşkunun etkisi var. İçerideki piyasa etkisi ne parantez açmak gerekirse de özellikle Trump'ın aslında Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğine yönelik güçlü mesajları, aynı şekilde İsrail-Filistin savaşına yönelik de açıklamaları, aslında oradaki işgale yönelik açıklamaları piyasa fiyatlamasını pozitif yönde etkiliyor. Burada özellikle yurt dışı, Rusya ile teması olan satışların ağırlıklı o taraf olduğu şirketlerde güçlü pozisyonlanmalarının etkilerini takip ediyoruz. Yani şu anda genel olarak Trump'ın zaferine piyasa tepkilerinin olumlu olduğunu söyleyebiliriz. İlerleyen süreçte tabii ki bu kadar vergi indirimleri sonrası enflasyonla mücadele hala devam ediyor. Faiz indirimleri konuşuluyor. Fed'in işte bu hafta faiz indirimi var, yarın gelecek olan. Yani faiz kararı açıklanacak, indirim bekleniyor daha doğrusu. Tüm bu etkiler ilerleyen süreçte enflasyonda ki kalıcılığın devam etmesine ve faiz indirimlerine bir ket vurulacağına yönelik beklentileri bir miktar arttırıyor. Ama aynı zamanda da şu aşamada bir coşku hareketi var. Negatif fiyatlama noktasında VIX endeksine geri çekilmeyi takip ediyoruz. Altın tarafında özellikle değerli metal son dönemlerde çok ciddi güçlendi. 2024'te aslında en çok güçlenen taraf olmaya devam etti. Hem küresel riskler, jeopolitik riskler altını güvenli liman olmaya açıkçası devam ettirmişti. Burada tarihi zirveler yenilendi ama Özellikle 2700 dolar seviyesi zaten son dönemlerde takip ettiğimiz seviyeydi. 2800'lere kadar bir yükselişi olmuştu. Bir miktar orada geri çekilme var ama daha önce Trump'ın daha önceki başkanlık sürecinde de seçim kazandığı süreçte de bir miktar o tarafta zaten hani altın tarafında geri çekilmenin etkisini takip etmiştik açıkçası. Şu anda şu aşamada sadece değerli metaller tarafında bir miktar geri çekilme var. Avrupa endeksleri tarafında işte gelecek olan ek vergiler burada riskli olarak barınıyor. Euro tarafında, diğer paritelerde, dolara karşı pozisyonlanan paritelerde geri çekilme var ama piyasalar coşkuyla karşıladı diyebiliriz.
Özellikle yarın da Amerikan Merkez Bankası'nın kararını takip edeceğiz. Toplantı bugün başladı. 25 baz puanlık bir indirim geliyor diyor piyasa fiyatlamalarında. S&P'de yeni rekorlar, %2'nin üzerindeki yükselişler ekranlarda, Nasdaq 1.7 artıyor. Amerikan borsalarında da vadeli işlemlerde coşkuyla karşılandı bu zafer ama özellikle konuşulan başlıklardan biri acaba Trump Fed'in bağımsızlığını etkileyebilir mi? Çünkü Trump'ın daha genişlemeci politikalar etkileyebileceği, yapabileceği beklentisi, dolayısıyla daha geniş bir bütçe açığı, daha yüksek kamu harcamaları, enflasyon dünyaya yayılırsa, Amerika'ya yayılırsa Fed daha fazla faiz artırımına gitmek zorunda kalır mı? Ama Trump da Powell'ı uyarmıştı. Yüzün üzerinde sosyal medyada paylaşımı var Twitter'da. Faiz indirimine gitmesi gerektiğini söylüyor sık sık Powell'ın ama Fed de tabii bağımsız bir merkez bankası. Nasıl bir politika izlenir orada?
Tabii aslında oldukça karmaşık bir süreçte bizi yakından izleyeceğimiz bir döneme giriyoruz. Özellikle Trump bu konuda güçlü bir figür ve öngörülemez fiyatlamalarda neden olabilecek bir figür aslında. O yüzden de burada daha önceki süreçte dediğiniz gibi aslında Powell'a yönelik Powell'la arasının çok iyi olmadığı da piyasa tarafından bilinen bir unsur ama burada genişlemeci politikalar sonucunda Merkez Bankası'nın yani FED tarafının o kadar da istenildiği kadar da faiz indirimine demeyeceği ve faiz indirimlerinin bir miktar daha soluk bulacağına yönelik açıklamalar, çağrılar daha güçlü bence. Çünkü zaten halihazırda bu genişlemeci politikaların uygulaması sonrasında enflasyonun aslında bu seviyelerde kalma beklentisi var. O yüzden de o hızlı bir faiz indirim dalgasında bir miktar daha ket vurulmasına neden olacaktır. Ama yine de piyasa dostu yaklaşıma devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu noktada FED tarafının öncesinde aslında indirim sürecine başlaması da önemli bir mesajdı. Evet, indirimler gelecektir belki ama daha piyasanın daha çok istediği gibi bir indirim döngüsü bence bu süreçte özellikle kurumlar vergisi tarafındaki geri çekilme ve zaten ciddi bir cari açık var ve bu nedenle de hani ciddi borçlu tarafta olmaya devam ediyor Amerika. Bu yüzden de burada daha atılacak adımlarla birlikte burada biraz daha enflasyon tarafı güçlü kalmaya, en azından hani bu seviyelerde kalmaya devam edecektir. O yüzden de faiz indirimleri Beklenildiği kadar olmaz. Yani beklenildiğinden bir puan daha yukarıda olmaya devam edebilir gibi duruyor açıkçası. Ama burada biraz daha özellikle gelecek olan güçlü veriler önemli olmaya devam edecek. Çünkü orada zaten aldığımız veriler Amerika tarafında güçlü gelmeye devam ediyor açıkçası. O yüzden de faiz indirimleri açısından bir miktar daha alan olacaktır. Ama sonrası için biraz daha sıkı duruş etkisi hissedilebilir bence Merkez Bankası tarafından.
Bir de içeriye bakmaya gidelim. Borsa İstanbul Trump'ın zaferini oldukça coşkuyla karşılamış gibi gözüküyor ki bugün dolara karşı tek değer kazanan para birimi gelişmekte olan piyasalarda Türk lirası. Bütün para birimlerinde bizler değer kayıplarını konuştuk. Çünkü dolar endeksinde ciddi bir kuvvetlenme. TL ise değer kazandı. Borsa İstanbul ise %3'ten fazla yükseldi. 8892'ye kadar çıktı ki 8500'lere kadar gerilemeleri konuşmuştuk. Ne dersiniz, içeride piyasalarda nasıl bir görünüm var?
Tabii aslında böyle yeşil piyasalar özlediğimiz piyasalar. Son dönemde endeks daha çok satış tarafı, satış ağırlıklı bir kırmızıların hakim olduğu piyasa görüntüsü vardı. Bugün de özellikle yeşillerin hakim olduğu piyasa olması oldukça güzel bir görüntüyü karşımıza çıkartıyor. Son dönemdeki fiyatlamalar, hareketlerde özellikle hacim bazlı geri çekilmeler, hacim bazlı aslında piyasayı desteklememesi oldukça önemli bir unsurdu. Ancak bugün bir miktarda hacmin de toparlandığını gözlemliyoruz. Şu saatlerde daha önceki sürece göre aslında oldukça iyi bir hacim var. Yani geçtiğimiz yıla göre değil tabii ki ama bu haftalık ve aylık periyoda baktığımız zaman fena olmayan bir hacim görüntüsü var karşımızda. Evet, özellikle burada para birimlerinin değer kaybetmesindeki en büyük neden de gümrük vergi tarifelerinin bu ek tarife uygulaması. Burada önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyordu. Euro dolar paritesi tarafındaki geri çekilmenin de esas etkisi Avrupa'ya uygulanacak aslında yani uygulanması beklenen Trump'ın açıklamalarından aldığımız tarifelerin etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye pazarı içinde ihracat pazarı açısından da Türkiye bu tarafta Amerika ile %5 bir ihracat oranı var Türkiye için. O yüzden buradaki etkinin bir miktar daha sınırlı olması bekleniyor açıkçası. Ve burada yine bir potansiyel de oluşturabilecek bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Özellikle Çin tarafındaki güçlü vergiler nedeniyle de. İçerideki fiyatlama noktasında evet şu aşamada iyi bir fiyatlama karşımıza çıkıyor. %3'e varan bir yükseliş var. Burada özellikle gıda perakende ticaret endeksi tarafında ciddi hareketliliğin olduğunu görüyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşında, savaşı sonrasında olumsuz fiyatlanan ve orayla aslında ticareti olan şirketlerin, işte bunlar ne olabilir? Enka tarafı, Anadolu grubunun ciddi yükselişini takip ediyoruz. Keza bilançolarını da aldık aslında, onların da etkisi var. Ama bilançoların etkisi bir miktar daha sınırlı olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Bu tarafta ciddi potansiyel, ciddi yükseliş hareketlerini takip ediyoruz. O yüzden bu yükseliş hareketlerinin bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz. Özellikle bu sektörde ihracatı bu noktada savaş bölgelerinde olan şirketler açısından da fiyatlama noktası biraz daha pozitif gözüküyor açıkçası. Bu da Borsa İstanbul'a olumlu yansıyor. Aynı şekilde burada takip etmemiz gereken diğer bir hareketlenmede işte finansallar, 3. çeyrek finansallardayız ve orada bir zayıf görüntü bekleniyordu açıkçası. O yüzden olumlu gelen finansalların da pozitif etkisini takip ediyoruz. Özellikle bu hafta içerisinde aldığımız enflasyon verisi sonrası hala aslında enflasyondaki katılığın devam etmesi, aylık enflasyon tarafı beklentilerin çok üzerinde geldi. Özellikle burada gıda enflasyonu ön plana çıkmıştı. Bu da aslında özellikle buradaki şirketler açısından da hala gıda perakende tarafındaki pozitif görünümün devam edeceğine yönelik beklentileri zaten doğurmuştu açıkçası. Bu gelen verilerde Migros bilançosunda beklentilerin beklentilerin üzerinde gelmesi pozitif fiyatlama neden oldu ama ana hikaye biraz daha Trump'ın seçilmesi ve savaşın biteceğine dair beklentiler oldu. Savunma sanayi tarafında işte son dönemde tüm dünyada aslında böyle sadece içeride bizim piyasanın fiyatlaması değil, savaşın bitme ihtimalleri savunma sanayide geri çekilmeleri neden oluyor. Bunun etkisi var. Biraz daha bakıldığı zaman şu aşamada tüm endekste, aslında tüm sektörlerde pozitif görünüm var. Bir miktar teknoloji bu tarafta negatif ayrışıyor. Onun haricinde tüm fiyatlamalar pozitif olmaya devam ediyor. Biraz bu hareketler açıkçası genel toparlamak gerekirse endekste güçlü bir hareket ama bunu tek günle sınırlandırmamak gerekir. Yani şu aşamada bakıldığı zaman evet güçlü bir yükseliş hareketi var ama bu bir düz tepki hareketi olarak da karşımıza çıkıyor. O yüzden biraz daha yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü endekste son dönemde Ağustos ayından bu yana bir geri çekilme var 11 binlerden ve takip ettiğimiz hep seviye olan 200 günlük hareketli ortalamanın da altında bir fiyatlama var. Bakıldığı zaman bu çok uzun zamandır altında olmadığımız bir fiyatlama seviyesi. Evet, belki şirketleri finansallar açısından incelediğimizde iskontolu hale getiriyor. Borsa İstanbul'da iskontolu hale getiriyor ama bu noktada hala kritik seviyelerdeyiz. Şu aşamada 9350 seviyesini geçmeden de tekrar bir yükseliş hareketinden bahsetmek için oldukça erken olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama hareketleri izlemek lazım. Özellikle buradaki biraz fiyatlama davranışında para girişi noktası belirleyecektir. Bugün de bir miktar tepki hareketleri, alımlarını takip ediyoruz. Özellikle bankacılığa siz de aslında atıfta bulunduğunuz bu hafta içerisinde ciddi bir geri çekilme yaşadı enflasyon verisi sonrası %5'e varan. Onun bir tepki hareketi de var. Ama tabii şirket finansalları açısından da, yani şirket değerlemeleri açısından da iskontolu seviyelerde olduğunu söylemek mümkün ama içerideki bu süreç şirket karlılıkları açısından aslında ki baskının özellikle dördüncü çeyrek tarafında da beklenmesi devam ediyor. Biraz da faiz indirimlerinin ötelenmesini konuşuyoruz hep.
Aralık beklentisi vardı. Onun biraz daha 2025 ilk çeyreğine ötelendiğini görüyoruz. Onun etkileri biraz hissedilecektir ama bugünü biraz daha tepki hareketi olarak değerlendirebiliriz. İlerleyen süreçteki fiyatlama hareket davranışlarında izlemekte fayda olacağını söyleyebilirim açıkçası.
Şimdi özellikle para politikasına ilişkin beklentileri de biraz konuşalım. Enflasyonda 2.88'lik orandan bahsettiniz. Orada belirleyici grupta gıdayı, giyim ve ayakkabı sektörünü konuştuk. Son gelen Ekim ayı enflasyon verisinde. Merkezin güncesinde de birçok blok yazısını takip ediyoruz. İşte konkordatoları değerlendirirken Merkez Bankası şirketlerin bunu ödeme kolaylığı nedeniyle yapabileceğini söylemişti. Aynı zamanda karşılıksız çek oranlarına bakıyoruz. Orada bir artış vardı ama durdu. Artık düşüşe geçmiş gibi duruyor ki ekonomik faaliyette ılımlı bir göstergeyi karşımıza çıkarıyor. Merkez Bankası faiz indirimlerine başlasa dahi sıkı duruşun devamına ilişkin mesajlar paylaşmıştı. Dolayısıyla bundan sonraki yol haritası acaba nasıl çizilecek orada?
Tabii Merkez Bankası açısından Cuma günkü enflasyon raporu son derece önemli olacaktır açıkçası. Bu enflasyon raporunda ki beklentiler, enflasyona dair beklentilerin revize edilmesi bekleniyor. Çünkü zaten hali hazırda şu aşamada bir miktar daha 2024 yıl sonu açısından beklentilerin üzerinde bir enflasyon oranı beklentisi var piyasada şu aşamada. O yüzden orası çok önemli olacaktır. Vereceği mesajlar Sayın Başkan'ın bence piyasa fiyatlamalarında son derece önemli etki oluşturacaktır. Ve bilindiği gibi aslında aylık enflasyon verisi son derece önemli Merkez Bankası için. Ve aslında 2,5 bekleniyordu bu ayki enflasyon verisi. Ama Merkez Bankası'nın indirimlerine devam edebilmek açısından aslında 2,5'un da yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. Burada biraz daha kalem kalem tabii ayrışmalar yaşanıyor ama geçtiğimiz ayki enflasyon verisi de beklentilerin üzerinde gelmişti. O yüzden buradaki fiyatlama hareketleri bir miktar daha önemli olacaktır. Belki evet dediğiniz gibi burada faiz indirimleriyle alakalı gevşeme yerine bir miktar daha düzeltme açısından, yani enflasyon ve politika faizindeki oradaki makas nedeniyle biraz daha burada bir düzeltme etkisi hissedilebilir ama bu sıkı duruştan ödün verileceği anlamında gelmiyor tabii ki. Biraz daha burada hani en azından bir mesaj olarak piyasalara verilebilir ama bu beklentinin biraz daha 2025'in ilk çeyreğine kaydığını söyleyebiliriz. Burada hizmet enflasyonu tarafında aslında enflasyon verisiyle alakalı bir miktar daha olumlu bakılacak tarafta ise hizmet enflasyonu tarafı var. Çünkü hizmet enflasyonundaki katılık son derece önemliydi. Burada Sayın Başkan'ın da Fatih Karahan'ın da açıklamalarında hizmet enflasyonuna defaatle vurgu yaptığını takip ettik. Burada geçen ayki veride evet gıda tarafındaki yükseliş beklentilerin üzerindeydi ama hizmet enflasyonu sınırlı da olsa bir geri çekilme var. Bu da bir miktar daha pozitif unsur olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü son derece önemli bir hareketlilik bu. Enflasyon davranışları aslında enflasyon beklentilerini de biraz daha Hala ayrışmalar olsa da biraz daha yakınlaştığını görüyoruz. Bunlar önemli veriler olarak takip edilebilir ama özellikle burada asgari ücretle alakalı yapılacak düzenleme, asgari ücret zammı bence önemli olacaktır. Burada piyasa beklentileri biraz daha hani Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları %25 olacağı yönündeydi ama burada biraz daha ayrışma var. Orası ön planda olmaya devam edecektir. Bence merkez burada asgari ücret zammından sonra bir indirim yapabileceğine dair yönelik beklentiler daha yüksek olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Son olarak bir de piyasa fiyatlamalarında bugün altında satış baskısının geldiğini gördük. Biraz orayı konuşalım. Tabii dolar güçlendikçe altın yönünü aşağıya çeviriyor. Çünkü dolar endeksi 105 puanın zaten üzerine çıktı ama hem gramda hem de altın ons fiyatında düşüş. Altın ons fiyatı 2680 dolarda %2'nin üzerinde düşüşler. Tabii dolar TL'de geri çekilme olunca, altın ons tarafında %2'den fazla düşüş olunca gram altın fiyatlarında da aşağı yönlü bir etki. Orada neler beklemek lazım?
Yani altın tarafı az önce dediğim gibi aslında 2024 için, yani bu sene için önemli değer kazanan tarafta olmaya devam etti. Yatırımcının yüzünü güldürmeye devam etti altın tarafı. Değerli, güvenli liman olması açısından da özellikle bu jeopolitik riskler, yaşanan gelişme, İran-İsrail gerginliği son dönemdeki altın tarafını desteklemeye devam etmişti. Öncesinde ise faiz indirim süreçlerine başlayacak olması hem Fed'in hem de küresel piyasaların altın tarafındaki pozitif görünüme destek sağlamıştı. Ama Trump'ın kazandığı süreçte burada daha önceki seçim zaferinde de aslında, yani daha önceki süreçte de başkanlık sürecinde de orada altında geri çekilme fiyatlamalarını takip ettik. Burada biraz daha doların güçlenmesi ön planda olmaya devam ediyor. Savaşın bitebileceğine yönelik mesajlar, oradaki ihtimalin güçlenmesi güven limanı olan biraz daha talebi azaltan unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ama hala güçlü bir seviyede olmaya devam ediyor burada. Zaten hani halihazırda bir miktar geri çekilmeleri takip ediyoruz. Evet, bu geri çekilmelerde bir miktar fırsat olarak değerlendirilebilir. Burada hani teknik seviye vermek gerekirse 2650 ve 2600 seviyesi ön plana çıkmaya devam ediyor. Yukarıda ise 2800 dolar seviyesine doğru bir hedef olduğunu söylemek mümkün. Burada biraz daha genişlemeci politikaların etkisiyle faiz indirimlerinin beklendiği kadar sert olmayacağına yönelik mesajlarda altın tarafında burada biraz daha geri çekilmeye neden oluyor. Bu hareketler biraz daha düzeltme etkisini altın tarafında hissetmeye devam edeceğimizi söyleyebilirim. Ama ilerleyen süreçte tabii ki hedef burada yine 2800 dolar olmaya devam ediyor gibi bir görünüm var. Ama şu anda rüzgar orada biraz daha tersine dönmüş gibi gözüküyor açıkçası.
İrem Hanım, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız adına. A1 Capital ailesine de kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Gözde.
Çok teşekkürler. Efendim şimdi kısa bir reklam arası ve hemen ardından fon dünyasıyla buradayız.